Yeniden merhabalar, sorularınızı yanıtlamak için buradayım. Hadi başlayalım. Fasya terapisinin ayrıntıları nelerdir? Fasya terapisi ya da kas terapisi ya da kemik terapisi gibi ayırt etmeyi doğru bulmuyorum. Bunun biraz daha reklamlara dayandığını düşünüyorum. O yüzden biz bu şekilde ayırt etmiyoruz ama manuel terapiyi soruyorsanız tabii ki manuel terapi hem fasyaya hem kasa hem kemiğe her türlü dokuya etki eden çok önemli bilimsel bir yöntemdir. Geçiyorum bir sonraki soruya. Postür bozukluklarını <laughs> düzeltmek için önerdiğiniz basit günlük egzersizler var mı? Bozukluk kelimesini bir bedenin duruşu hakkında kullanıyorsanız bu da ne yazık ki bir itham ve bir yargı içerir. Postür bozukluğu teriminin yine sağlık sektöründe bir satış stratejisi olduğunu düşünüyorum. Ve postür bozukluğu olarak bakmak değil, eğer bir kişi bir bölgesinin ya da genelde bedeninin duruşundan rahatsızsa buna sebep olan faktörleri bulmak ve bunu daha iyi hale getirmek tabii ki mümkün. Ama eğer bozukluk terimini kullanıyorsak bu biraz kişiyi kendi bedeninden uzaklaşmaya ve kendi bedenini yargılamaya bile itiyor. Böyle kullanmayalım. Peki bunun için ne yapıyoruz? Basit günlük şeyler değil ne yazık ki. Biz bunun altında yatan faktörleri anlamak zorundayız. Yani tamamen bireysel ve tamamen analitik, kişiye özgü ve tabii ki yüz yüze yapılacak bir değerlendirme arkasından da egzersiz planı ile ilerlemek gerekiyor. Bir sonrakine geçiyorum. Kişisel gelişim fizyoterapistlerin mesleki başarılarına nasıl katkı sağlar? Bir fizyoterapist mesleğe, kendisine ve insana bakışını geliştirmeden iyi bir fizyoterapist olamaz. Her şey, her konuda, her zaman kişinin kendisinde başlar. Ben iyi bir fizyoterapist olmak istiyorum, İsmimin duyulmasını istiyorum diyen bütün meslektaşlarımın mutlaka şu anki hallerini anlayıp kendilerini çok iyi tanıyıp geliştirebilecekleri özelliklerini ve ortaya çıkarabilecekleri özelliklerini bir havuzda toplayıp şimdi bugün bu özelliklerle ilgili çalışmaya başlaması gerekiyor. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Bu videonun altına yorum olarak cevaplamamı istediğiniz bütün soruları yazabilirsiniz. Instagram hesabımızda da yine sorularınıza bakıyoruz. Bizlere iletmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.